Bolu'da yaklaşık on yıldır Hacı Mahmut Elicek Camii'nde görev yapan Metin Şener, dört yıl önce Fethullahçı terör örgütünün gerçekleştirdiği on beş Temmuz darbe girişimi günü yaşadıklarını anlattı. Darbe girişiminin yaşandığı gün yatsı namazından çıktıktan sonra kendi cemaatinden kişilerin okunan seladan dolayı sözlü hakaretlerine maruz kalan Şener, namaz kılan bir ümmetten bu hakaretleri duymanın üzücü olduğunu dile getirdi. Şener konuşmasında şunları söyledi.
O akşam e, yatsı namazını eda ettikten sonra, namazı kıldırdıktan sonra cemaatimle beraber camimden ayrıldım. Eve gittim, evden dönüşte bu o on beş e, darbe olayını duyduk tabi. E, o arada eve, lojmana geçerken bazı kişilerin, cemaatimden olan kişilerin oturup sohbet ettiklerini gördüm. Tabi beni görünce kendileri bu seladan, ezandan rahatsız olduklarını ifade ettiler bizlere. Ben de dedim ki az önce nereden geldik? Hep beraber ezan, ezan okundu, namazı beraber eda ettik. Allah'ın evinden geldik. Sizler Allah'ın ezanından, selasından nasıl rahatsız olursunuz diye kendilerine ifade ettim bunu. Tabii bunlar yine rahatsız olduklarını ifade ettiler bana. Tabii bunların e, olayları farklı yönlere geçtiler. Tabii fiili olarak değil de sözlü olarak hakaret etmeye başladılar tabii bunlar. Ama ben yine kendilerine dini açıdan din görevli olduğum için bunlara bazı konularda fetvalar verdim ama yine de dinlemediler. Yine rahatsız olduklarını söylediler. Ezanı, selayı susturmak için yine sözlü hakaret ettiler bizlere. Ama ben kendilerine yine hakaret ettikleri halde, aileleri olduğu halden bazı ki sözler sarf edemedim. Niye edemedim? Çünkü bize yakışmaz. Din görevlisine bu konular yakışmaz. Bana e, camiye girip ezanı, selayı susturmak istediler. Ben de dedim bunu müsaade etmem. Benim de bir amirim, devletim var. Amir, e, emir üzerine, yani devletimizin verdiği, Diyanet İşleri Başkanlığımızın verdiği bir emirle bu selaları okumaya başladık. Onun için ben kendilerine camiyi açamayacağımı, açmamam lazım olduğunu söyledim. Ve ben onlara kendilerinin bu durumda olmadığını izah ettim. Yani açmalarına müsaade etmediğim için amirimin numarasını istediler benden. Onun için e, müftü hocamızı arayarak, tabi aralarında geçen diyaloğu bilmiyorum. E, tabi bunlar iyi bir hoş bir şeyler değil. E, üzülüyor insan tabi vatanı, milleti için e, bu hakaretleri duymak kendi cemaatinden, bir namaz kılan bir ümmetten e, Mevlam ıslah eylesin, dua edelim diyorum ben.